Merhaba, OKEREMY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir saadet zinciri olan Çiftlik Bank'ın batmasından bahsedeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Videoya başlamadan önce yapılmasını istediğiniz konuları aşağıda çıkan Instagram hesabından bana yazarak ulaştırabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala hala abone değilsen abone olmayı ihmal etme. Öncelikle Çiftlik Bank nedir? Ondan biraz bahsedelim sizlere. Çiftlik Bank bir uygulama. Sitesindeki bilgilere göre siz bu oyundan inek, keçi, tavuk alıyor ve bunları beslemek için yem elde edip o yemleri deponuzda saklıyorsunuz. Sonra yatırdığınızın en az iki nokta iki katını bir yılda kazanıyorsunuz. Çok iyi değil mi? Bu sırada da sizden gelen paralar ile bir şirket gerçek yatırım yapıyor. Çiftlik, tesis, büyükbaş hayvan, üstelik biriken paralarınız ile bu firmanın çeşitli bayilerinden yine kendi çiftliklerinden gelen peynir, sucuk gibi ürünleri satın alabiliyorsunuz. Bununla da bitmiyor. Başlarda uygulanan ancak sonradan ara verilen sisteme göre arkadaşlarınızı getirdikçe fazladan para da kazanabiliyordunuz. Birçok kez saadet zinciri iddialarıyla gündeme gelen Çiftlik Bank'ta önemli gelişmeler yaşanmaya başladı. Şirketin C E O'su olarak bilinen şu anda da gördüğünüz on sekiz yaş görünümlü yirmi yedi yaşındaki kişinin yanında ekip arkadaşlarıyla birlikte şirketi boşaltıp sırra kadem bastığı söyleniyor. Yapılan kapsamlı araştırmalar ise sırra kadem bastığını doğrulamakta. Yatırdıkları paraları almak için şirketin merkezine giden vatandaşlar şirketin sessiz sedasız boşaltıldığını öğrendi. Çiftlik Bank Genel Müdürü Niyazi Karakoç'un ise bayilerle bir toplantı yaparak ben de kandırıldım, Mehmet Aydın'a ulaşamıyorum, başınızın çaresine bakın dediği öğrenildi. Akşam saatlerinde ise üyeler bir başka haberle sarsıldı. Çiftlik Bank'ın Facebook hesabı kapatıldı. Tüm bu olaylar yaşanırken bunun üzerine Bursa'nın İnegöl ilçesinde Çiftlik Bank'a yatırım amaçlı hayvan satan yaklaşık iki yüz çiftçi alacaklarını alamayınca tesisi kamyonlarla basarak hayvanlarını geri almak istedi. Kalabalığın giderek artması üzerine Bursa İl Jandarma Komutanlığı'ndan Jandarma Özel Harekat Ekibi takviye olarak tesise gönderildi. Tesisin çevresinde önlem alan JÖH kalabalığı buradan uzaklaştırmaya çalıştı. Sakarya'nın Taraklı ilçesindeki Çiftlik Bank Mavi Yumurta Damızlık Tesisinde Geyve Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararı ile arama yapılarak evraklara el konuldu. S P K'nın hazırladığı rapora göre Çiftlik Bank iki bin on altı iki bin on yedi arasında yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk üç kişiden toplam beş yüz on bir milyon T L topladı. altmış iki bin sekiz yüz yetmiş yedi kişiye ise üç yüz doksan sekiz milyon T L ödeme yaptı. Kalan yüz on üç milyon T L Kuzey Kıbrıs'a aktarıldı. Papara dışında Gepara ve Epin gibi ödeme sistemlerinden de Kıbrıs'a yaklaşık yüz yirmi milyon T L gönderildiği tespit edilmişti.
Son olarak Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın nitelikli dolandırıcılık kabul ederek suç duyurusunda bulunduğu Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın'ın firar ettiği öğrenildi. İddialara göre Dubai'ye, oradan da Uruguay'a kaçan Aydın'ın milyonlarca doları beraberinde götürdüğü iddia edildi. Mehmet Aydın ve yanındaki ekip arkadaşlarının yanında toplam dört yüz milyon T L götürdüğü iddiaları var. Çiftlik Bank'ın en güçlü bayilerinden olan F T şu açıklamayı yaptı. Çok pişmanız. Bize her şeyin düzeleceğini söylemişlerdi. İki aydır ödeme alamıyorduk. Çok kar vaat ettiler. Sadece benim içeride dört yüz bin liram var. Sisteme bir milyon T L yatıranlar oldu. Aydın ile son beş gündür irtibat kesilmişti. Önce Dubai'ye, sonra da Uruguay'a gitmiş. Hiç kimse parasını alamıyor. Bankalarda tek kuruş bırakmamışlar. Açıklamasında bulundu. Böylelikle bu yaşanan olayda Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük dolandırıcılık vakalarından biri oldu. Evet arkadaşlar, bir kez daha bu tür işlerin nitelikli dolandırıcılık olduğunu görmüş olduk. Düşüncelerinizi yorumlara bırakırsanız sevinirim.
Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.